Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün sizlerle beraber G T A üç Define üç oynuyoruz. G T A üç Define üç. Evet. Merhaba abi. Bu seferki videomuzun amacı ölmek. Evet. Öleceğiz arkadaşlar. Bakalım öldükten sonra kaç hasar alacağız. Bakalım. Bir şey diyeceğim. Bu niye beni buradan başlattı? Ben bir araba bulmuştum ne güzel. Evet neyse boş ver. Şu an öleceğiz. Ölmek için de ilk yöntem boğulmak. Bunun için denize doğru gidiyoruz. Yol alıyoruz. Artık bu oyunun haritalarını ezberledim yani. Mal. Orada bak bir arabaya kaza yaşattırdım. Hiç hoş olmadı. Evet. İlk ölme şeklimiz boğulmak arkadaşlar. Sanki şöyle gibi düşünün. Direksiyon gazı kilitlenmiş de. Hayır, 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 hayır. Araba yanıyor. Neyse arabanın oyunun patladığı zaman grafiği de görürüz. Uy, acayip iyi. Birinci dakikada birinci ölme şeklini yaptık. Evet. Belki de şarjım bitti. Ama ya da biz bittik tik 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 tik. Abi ilk defa oyunda öldüm bu arada. İlk defa ölmüşüm gibi gösterdi bu bana. Çünkü böyle diyor. Abi geçelim tamam. Ya bilgisayarda olsa enter'lardık ha. Ya kavut tamam anladık. Ya anladık anladık. Niye ambulanslar görevde? Ya tamam. Ya gidiyorlar. Hadi gidin. Ya tamam. Ya hadi oyunumu. Tamam oyunumuzu geri verdi. Anam beş yüz elli altı dolarım kaldı iyi mi? Şu an silahım var mı? Yok. Yok. Şimdi denize gideceğiz. Hatta dur bir polis bulacağım. Ve polisin arabasını yumruklayacağız. Yoldan geçen bir polis. Aha doğru da. Bu değil mi polis? Değilmiş de ben yine de yumruklayacağım. Kalk mısın? Hatta bir polisin arabasını çalalım. Polisi bekleyeceğim.
Aha polis geldi. Galiba. Hadi geç. Salak. Abi. Ya polis mi? Bu ne olur polis olsun. Polis. Oldu. Aha polis. Tamam tamam polis gördük. Polisi gördük. Polistir değil mi? Umarım polistir. Değil. Mi? Tamam. Bu da olur bize. Tamam. Öldük. Hi guys, in this video öldük. Evet, çok güzel öldük. What's that? Dördüncü dakikaya geçtik. Bugün çok hastanelik olacağız. Scout. Bir dakika ya, ben G T A oynarken şuraya tırmanmıştım, bir tane şey vardı, ilaç vardı, o oynamaya başlatmıştı. Bunlardan var mı? Aha var. Güzel. Aha bizim niye girin? Aa, oyunda başladı. Ah polis arabası. İşte de tam arat. Vallahi bak ben orada bir polis arabası gördüm. Ha gidiyor. Kağıt koş oğlum, iki tane. Kağıt koş oğlum. Aha polis, tamam polis. Çok iyi. Polistir umarım. Polis polis. Aynen. Ne oluyor oğlum? Tamam Kağıt, sakin ol. Aha bakın bir silah geldi, desktop. Abi mal mısınız? Ne oluyor oğlum, oyun korkunç hale geldi. Abi sizi öldürürüm. Bak. Ha, tamam oyun eski haline döndü. Değil mi? Evet, mermimiz bitti. Yok bitmemiş. Please subscribe. Arkadaşlar abone olun. Bak öldüm ben. Oh. What's that? Bu G T A üçün üçüncü serisi değil mi? Aynen. Abi, arkadaşlar bir dakikaya geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim de bir, bir şey yaptım. Devam edebiliriz ama oyunun şu grafiklerini nasıl yapacağım?
Hmm. Bakalım şimdi oyun nasıl oldu. Çok iyi. Bu arada oyunun şeyini değiştirmeyi öğrendim. Bakın. Ayarlar. Optimiston. Bak burada dijital ya. Bak mesela ben bunu analog yaptım ya. Resim ederim. Bakın. Bak analog yapmıştım ya ben onu. İzleyin. Bakın analog oldu. Gördünüz mü? Mesela tamam. Analogdan dur, dijital değil de silindir yapayım. Dijital değil oğlum. Silindir. Bakın. Gördünüz mü? Silindir oldu. Silindir. Silindir. Ama ben dijitali seviyorum ya. Heh. Bakın ne güzel tıklıyorsunuz, dönüyor direkt tek seferde. Neyse biz ölme şek şekillerine geri dönelim. Öldürme değil, ölme. Hemen hop şurada yol yol çalışması var. Buradan girmeyin ama ben girdim. <laughs> Tekrardan abi bu sefer boğulduk ya. Yo boğulamadık. İşte bu sefer arabayla boğulacağız ve video bitecek. Son ölme şekli boğulmak. Müzik beni benden aldı. Oğlum. Hah. Tam sahili gördük değil mi? Evet. Tam taksi görevine geldim ya. Taksi görevinde öldük. Taksi mission over dedi. Neyse. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.